Açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. İle selamlıyorum. Okulları olan bir milletin geleceği güvende.
E, ilerleyen günlerde, zamanlarda e, hem kurucu ailemiz hem okul idaremiz e, belki daha uzun zaman bir e, konferansla, seminerle e, hem Milli Eğitim camiamızı hem özellikle de kendi okul içerisinde ailelerimizi Selçuk Bey'in milli eğitimle ilgili politikaları, Türkiye ile ilgili düşünceleri konusunda daha fazla bir istifade etme imkanı e, sunarlar. Bu anlamda emeği geçen e, tüm e, kişilere, e, kurucu aileye, görev alacak öğretmenlerimize, T E D e, Yönetim Kurulu'na e, teşekkür ediyorum.
T E D Eğitim Derneği'nin doksan beş yıllık deneyimiyle T E D Meşalesini Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Çanakkale'de yaktığı için çok mutlu ve gururluyum. Türk Eğitim Derneği'nin kurulmasına öncülük eden Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygı, sevgi ve minnetle anıyorum. Köklü geçmişiyle Türkiye'de bir güneş gibi yükselen Türk Eğitim Derneği'nin eğitim alanındaki tecrübelerini Çanakkale'miz ile buluşturarak kırk dördüncü meşalesini şehrimize taşıdı.
Kuruluş amacı maddi imkansızlıklar nedeniyle eğitime erişimi bulunmayan çocuklara destek olmak, Türk eğitim politikalarına yön vermek ve eğitim anlayışını dünya standartlarına çıkarmak olan TED'in en büyük hedeflerinden biri de varlık gösterdiği ilin eğitim kalitesini yükseltmektir.
Binlerce öğrencimizi ortaokuldan alıp üniversite sonuna kadar, hatta mezuniyetinde bile ailemize katıyoruz. Sizden şimdi özel bir ricam olacak. Bu evlatlarımızdan ilkokul, ortaokulda başlayıp Çanakkale'ye gelmiş, üniversiteyi kazanmış olan dört evladımız var. Üçü burada. Şimdi onları size takdim edeceğim ve sonunda da bir alkışınızı rica edeceğim. Çünkü yırtarak geldiler. Alayna Gültekin tıp üçüncü sınıf öğrencisi, Levent Ersezer tıp dördüncü sınıf öğrencisi, Yusuf Yoğun tıp birinci sınıf öğrencisi.
Değerli konuklarımız, törenimize başlamadan önce İstiklal Marşımızı